Ben zevklerimin ve lezzetlerimin 2-3 günde bitip tükenmesini istemiyorum. Sonsuz hayatta, ahirette ebedi devam etmesini istiyorum. Demek ki burada ne kadar zevk, safa ve imkanlar çok olursa ahiretteki nasibin azalır. Anladınız mı? Ama cima buna benzer mi? Benzemez. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok cima ederdi. O sünnettir. Bu ne demektir? O dünyalıktan değil. Kadın ve cima dünyalıktan değil. Ha bunda da çok zevk var. Bunu da eksik edeyim. Deme öyle. Onu eksik etmek hiç sünnette yok. Sünnet yok. Yemeği az et, içmeyi az et, giyinmeyi az et. Arabanı, cep telefonu filan bunların markalarını düşük al. Neyse bunlarda tasarruf et. Ama o bir dahaki derste gelecek. Cima gibi şeyler veya evlenmek. Adam evlenmiyor ya. Neymiş ben sofuyum, evlenmeyeyim, sofuluk yapayım canım. Öyle evlenmeden sofuluk olur mu? Şeytana maskara olursun. Bazıları evlenmemiş, evliya geçiniyor. Evlenmeden evliya olunur mu ya? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en şerlileriniz bekarlarınızdır. E şimdi tabii fakirlikte evlenemiyor fakirlikten adam, o başka ne yapsın? İmkanlar yok. Onlara yardım etmek çok sevaptır, evlendirmek çok sevaptır. Birbirine karıştırmayın yani. Her zevk aynı değil İslam'da. Cimağın zevkiyle yemenin zevki bir mi? Değil. Yemekten eksik edersen ahirette nasibin artar mı? Artar. Yemeği dünyada çok yersen ahirette nasibin eksilir mi? Eksilir. Ama dünyada cima lezzetini tam alsan efendim ahirette lezzetin eksilir mi? Eksilmez. Çünkü o sünnette var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu eksik etmedi. Anlatabiliyor muyum? İslam'ı doğru anlamazsanız çuvallarsınız. Her dakika birisi sapıttırır sizi. Cins cins hocalar var. Hepsi başka bir kafa. Ayet hadis ortada, sünnet ortada, siret ortada, siyer ortada, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tatbikatı ortada. Ne uyduruyorlar size? Kim yalan konuşuyor size? Ben doğru konuşurum. Kim beğenmezse beğenmesin. Bu doğruluktan sebep zaten başım beladan da kurtulmuyor ama ahirette de rahat ederim inşallah. Ben sizin imanınızı kurtarmaya uğraşıyorum. Çokları kafir ederler sizi. Ya Allah muhafaza.